Hocam selam. İmanım sağlam ama namaza bir türlü başlayamıyorum. Bana bu konuda destek olur musunuz? Aleykümselam kardeşim. Şu ahir zamanda hepimizin dilinden dökülen aynı cümleler. İmanım tam, imanım sağlam. Aslında değil, bunun farkında değiliz. Farkında olsak imanımızı tamamlamaya koşardık. Eğer imanımız tamsa neden namaza koşmuyoruz? Neden namaz kılmıyoruz? Demek ki imanımızda bir problem var. Bunu gözden geçirmemiz lazım. Yani şöyle bakacağız. Gerçekten benim ilmim bana yetiyor mu? Benim bildiklerim beni secdeye götürüyor mu? Benim bildiklerimle başka insanlar günahtan, yanlıştan vazgeçiyor mu? Ya da ben bildiklerimle amel ediyor muyum? Benim şu tavsiyem belki de sana şifa olur kardeşim. Risale-i Nur ilk okumaya başladığımda benim hayatım baştan değişmişti. Namazın ehemmiyetini, işte Allah'la tanışmam gerektiğini, insanlara nasıl davranmam gerektiğine kadar her şeyi elhamdülillah Risale-i Nur'daki imanla ilgili mevzulardan öğrendim. Ve sana tavsiyem onu okuman. Hem Kur'an-ı Kerim'in ilk emri, ilk ayeti ne biliyor musun? İkra, yani oku demek. O yüzden okumamızı Allah başta bize emrediyor. İlmimizi arttırırsak, okuma yaparsak, kainatı da okuyabilirsek Allah'ın izniyle bizler tam anlamıyla güzel bir Müslüman olacağız ve bu işin hakkını verenlerden olacağız kardeşim. Allah'a emanet ol.